Herkese merhaba, ben Ender. Bugün Soru Bankası ile birlikte renklerden bahsedeceğiz.
Merhabalar.
Renkleri aslında anlatmak istemiyordum. Çok böyle subjektif bir konu. UI tarafı işin biraz. Ben yine UX tarafını anlatacağım. Hani UX tarafı neydi? İşin matematiğiydi. Bu işin matematiği değil. Biraz senin göz zevkin, bir de senin sektördeki tecrübenle alakalı bir şey tamamen. Yani ne kadar çok tasarım, ne kadar çok pratik yaparsan o kadar geliştirebileceğin bir alan. Ama ben işin biraz matematiğini, mantığını söyleyeceğim. Sonra kendini nasıl geliştirebilirsin, nasıl renk paleti oluşturabilirsin ya da nasıl renk seçersin onlardan bahsedeceğim.
Evet, dediğin gibi renk dediğimiz şey çok kişisel. Hani benim gözüme bu hoş görünüyor deyip adam maviyi kullanabilir her tasarımında aşağı yukarı. Ama bakalım nasıl bir çıktı alacağız.
Tabii ki.
Ben de merak ediyorum bu dersi.
Çok ilginç bilgiler var. Hızlıdan başlayayım.
<chuckles> Hadi bakalım.
Şimdi RGB renk ve de CMYK renk diye renkler ikiye ayrılıyor. RGB dediğimiz şey, ben böyle çok detay detay anlatıp kimseyi sıkmak istemiyorum. O yüzden böyle kabaca bahsedeceğim ki zaten bu kavramları internette, Google'da araştırıp bulabilirsiniz. RGB renk tamamen dijital ortamlarda kullanılan renkler. Yani dijitalde, ekranlarda, telefon olur, bilgisayar olur, televizyon, fotoğraf makinesi gibi yerlerde RGB renkler kullanılıyor. Çünkü gerçek hayatta bu renkler yok. Bunlar LCD ekranla ortaya çıkan renkler. Bu renkler 3 ana renkten oluşuyor. Kırmızı, mavi ve yeşil. CMYK tarafı tamamen fiziksel. Fiziksel dediğim matbaaya bir iş yapıyorsan, yani gerçek ortamda bir şey çıktı alacaksan CMYK renklerini kullanman lazım. Mürekkepler söz konusu burada. Bunlar C, cyan, magenta, yellow, K de K bu. Bu da siyah demek. Yani bütün hepsinin karışımından elde edilen renk. Gerçek hayatta yani matbaaya bir iş yapıyorsun. Bir kartvizit, kurumsal kimlik, afiş, dergi çalışacaksın. O zaman CMYK renk paletiyle çalışman lazım. InDesign ya da Photoshop'ta mesela renk modu var. Oradan CMYK'yı seçmen gerekiyor eğer baskılı bir iş yapıyorsan. Ama mobil ortamlara ya da dijitale bir iş yapıyorsan RGB renklerle çalışman gerekiyor.
Anladım. Çok net anladım farkı.
Bununla ilgili daha fazla detay vermeyeceğim çünkü dediğim gibi konumuz bu değil.
Peki bütün tasarım siteleri bu ikisini de destekliyor, değil mi?
Ne demek o?
Yani bir tasarım yapıyorsun herhangi bir tasarım sitesinde CMYK'yı hepsi destekliyordur, değil mi?
Tasarım sitesinden mantığını anlamadım. Mesela Figma'da RGB renk seçmek zorundasın çünkü Figma'da CMYK seçemezsin. Yani Figma'da yaptığın iş zaten dijital olduğu için.
Hmm.
Yani Figma'da zaten CMYK mod diye bir şey olmaz. Çünkü diyor ki mesela Figma'da niye logo yapılmaz? Çünkü baskıya yollayacağını öngörmez Figma. Zaten dijitale yaptığın için sana onu sormaz bile. Zaten RGB yapacaksın diye RGB'yi gösterir. Ama Photoshop hem matbaaya hem de dijitale iş yapabileceğin için İkisini, iki seçeneği de sunar ya da Illustrator programı. Renk modlarından onu seçmen lazım.
Ben bütün tasarım programlarının Figma dahil ikisini de desteklediğini düşünmüştüm. Hani baskıya da iş yapabiliriz diye düşündüm Figma'da.
Yok. Yok. Figma'da CMYK modu diye bir şey yok.
Tamam.
Şimdi burada RGB'deki renk sıralamasına bakacağız. Yani birincil, ikincil ve üçüncül renkler var. Bunlara bakılarak diğer renk paletleri oluşturuluyor. Birincil renkler, birincil dediğim ana renkler aslında. Kırmızı, mavi ve sarı. Diğer renkler bunların karışımıyla oluşturuluyor. Mor, turuncu, yeşil bunlar ikinci renk. Diğerleri de zaten ara renk olarak geçiyor. Üçüncül renkler. Hani bu baskın renkler daha sonra ikinci ve üçüncü renkler. Bunların da bir hiyerarşisi var kendi içerisinde. Renk paletleri de bu mantıkla oluşturuluyor. Zaten bütün tasarım programlarında şu en altta bir bar olur. Mesela bütün renkler zaten burada yer alıyor. Bu şekilde gözükür renk seçerken.
Bir önceki slaytta şey demiştin ama RGB'nin ana renkleri kırmızı, yeşil, mavi.
Ona baktım. <laughs> Onunla ilgili o tamamen algı operasyonu.
Ne Urfa'sı arkadaş? Tamamen algı operasyonu.
<laughs> Ne demek?
Gerçekten algı operasyonu. Tasarımda, sanatta tamamen bu renkler kullanılıyor. Orada
<laughs> Amerika'nın bir oyunu mu bu da?
<laughs> bilmiyorum, algı operasyonu bu.
Tamam. <laughs>
Şimdi renk paleti nasıl oluşturulur? Bununla ilgili aslında renk paletinin oluşturulma mantığından bahsedeceğim. Sonrasında yani siz nasıl oluşturursunuz kısmına da geçeceğim. Tamamlayıcı renkler var. İki tane renk seçiyorsun. Birbirine zıt olan, o daha demin gösterdiğim palette iki tane birbirine zıt olan renk seçiyorsun ve bu şekilde renk paleti oluşturuyorsun ama oluştururken yüksek kontrast oluyor burada. Yani bu renkleri kullanması biraz zor oluyor. Bu orange teal olarak da geçiyor. Hani bunu örnek seçtim. Kırmızı, yeşil de olabilirdi bu. Ya da mor, sarı da olabilirdi. Ben burada iki tane örnek seçtim. Bu mesela orange teal olarak geçer. Fotoğrafta ve videoda da, sinemada da vardır bu. Hani Google'da orange teal olarak ararsanız sadece tasarımda değil, renk paletleri sinemada, fotoğrafçılıkta da kullanılıyor. Benzer renkler bu palet içerisindeki yan yana olan 3 tane renk seçilerek oluşturuluyor. Hani birbirine daha uyumlu oluyor, kullanması da kolay oluyor. Üçlü renk seçilerek oluşturuluyor paletler. Burada yine böyle üçgen şeklinde yapıyorsun. Bu bir aslında matematik, işin matematiği. Hani bu şekilde seçiliyor. Ama yüksek kontrast oluyor burada. Yani çok fazla baskın renk olduğu için tasarımda uygulaması zor oluyor. O yüzden bir tane ana renk seçiyorsun. Diğerlerini daha böyle opasitesini düşürmüyorsun. Hani içine ışık katıyorsun biraz daha. Daha böyle soluk yapıyorsun. Bir tane ana rengin oluyor. Geri kalanlar destekleyici renk oluyor. Bölünmüş renk oluyor. Bunun da oluşturulma mantığı aynı bu şekilde. Bunun dörtlüsü de var. Çok fazla oluşturulma metodu var. Renkler ama bu şekilde oluşturuyor. Renk paletleri.
Ha, genellikle kullanan ama bir önceki sayfada gösterdim değil mi? Birbirine yakın tonlar. Ve karşılıklı değil ama.
O bir seçenek ya. Hani üçlü yaparsın, tekli yaparsın, dörtlü yaparsın. Nasıl bir çalışma yaptığınla alakalı bir şey ama bizim finalde şöyle bir soru olabilir. Ya ben nasıl Renk yapacağım, palet oluşturacağım? Onun da cevabını hepsini vereceğim zaten. Şimdi renk paletlerinin isimleri oluyor. Bu sıcak renkler, hatta sıcak renkler ve soğuk renkler diye ikiye ayrılır. Bu fotoğraf makinelerinde de vardır. Hani Kelvin değeri olarak geçer bu. Bu geceyi temsil eder. Mavi daha böyle dingin, sakin bir renktir. Bu sıcak renklerde gün batımı gibi doğayla alakalı aslında bir renk paleti olur. Parlak renkler böyle çok cafcaflı, hani oyun gibi mesela işler yaptığın zaman yapacağın işle de alakalı seçeceğin renkler. Parlak renkler daha böyle cafcaflı, civcivli işler yaptığın zaman seçersin. Tek renkler, anlatacağım bir şey yok. Tek renkler.
<chuckles>
Gradient kısmı yine birbirine yakın geçişi olan renklerden oluşur. Pastel renklerde kontrastı çok düşük olan renkler uygulaması daha kolaydır. Tasarımda çünkü çok göze batmaz ama bir tane ana rengin yine kontrastı yüksek olur. Bu şekilde kullanabilirsin. Şimdi bu kavramları kısaca bahsedeceğim. Mantığını anlamanız için sadece matematiğini anlatmak istiyorum. Hex kodu ve RGB kodu. Daha demin RGB renklerinden bahsettim. Bir de bunları ifade eden kodlar oluyor. Hex kodu ikili basamaklardan oluşuyor. 0, 9 ile A, F arasındaki harflerden oluşuyor. Bu ilk iki basamak kırmızıyı, sonraki yeşili, sonraki maviyi temsil ediyor. Bu web ve mobilde daha çok kullanılıyor. Sebebini söyleyeceğim. RGB'de 3 basamaklı sayılardan oluşuyor. 0 ile 255 arasındaki değer kullanılarak giriyor. Yani bunun şuradaki rengin içinde 140 kırmızı, 52 yeşil, 251 de mavi varmış. Yani bunların karıştırılmasıyla oluşturulmuş bir renk şu yukarıdaki. Şimdi niye biz RGB ya da hex kodu görüyoruz?
Hmm.
Aslında RGB'ler çevrim içi uygulamalar, televizyon, mobil cihazlar ve oyunlar vesaire vesaire bunlarda kullanılan bir renk kodu. Aslında RGB'yi ifade etme biçimi bunlar. Yani ikisi de aynı şey, sadece bir tanesi üçlü basamaklı sayı şeklinde ifade ediyor. Diğeri de iki basamaklı ve birbirine bitişik halde yazabiliyorsun. Şimdi bitişik halde yazabildiğin için bunu kopyalayıp uygulaması çok daha kolay webde. Koda da bu şekilde, CSS'e de bu şekilde atabiliyorsun. Çok kolay bir şekilde uygulayabiliyorsun. Burada hepsi ayrı kutucuk içerisinde, hepsini ayrı ayrı girmen gerekiyor.
Bunlar biraz yemek tarifi gibi. İçinde şu kadar, şu gramda şun var falan gibi.
Evet, yani birbiri neden web tarafında hex kodunu kullanıyoruz? Çünkü uygulaması çok kolay. Yoksa ikisinde de aynı amaca hizmet ediyor. İkisi de bir rengin kodunu söylüyor. Mantığı bu. Şimdi geldik renk psikolojisine. Şimdi yavaş yavaş artık rengi neye göre seçiyoruz kısmına yaklaşıyorum. Hani renkleri anlattım. Renklerin matematiğini, mantığını söyledim. Şimdi renkleri nasıl seçeceğiz? Yavaş yavaş ona geçeceğiz. Her rengin bir anlamı var. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Kırmızı renge bakan insan böyle heyecan, aşk, enerji. İşte yeşile baktığın zaman doğa, iyileştirme, tazelik. Daha böyle organik ürünler yapan firmaların kullandığı renkler. Kırmızı mesela YouTube, Netflix gibi firmaların kullandığı renkler. Mavi çok görürüz. Mesela teknolojik alanda, evet banka, teknolojik alanda, yazılım geliştirmede kullanılan renkler oluyor.
Banka.
Yani her rengin bir amaca hizmet ediyor aslında. Bunları zaten bu kısmı durdurup siz de okuyabilirsiniz. Senin sormak istediğin bir şey var mı burayla ilgili?
Yok, hemen bir SS alınsın.
Bunu da internetten aldım. Burada da hangi firma hangi renkleri seçmiş, hangi mantığa göre. Sonuçta bu bir strateji aslında. Hani seçtiğin renge göre bir strateji oluşturuyorsun. Mesela yemek firmaları genellikle kırmızı ve turuncu ağırlıklı yapar. Çünkü iştah açtığı söylenir bu renklerin. Yani Burger King, McDonald's ya da diğer firmalar.
Yemek sepeti.
Evet, doğru. Ya da pizza firmaları falan mesela kırmızı tondur. Hiç mor tonda bir yemek firması görmezsin. Ya da mavi tonda. Ya mesela dişçiler de mesela mavi tondadır. Hani huzur, güven ya da doktorların klinikleri. Yani mantığı bu aslında. Renk psikolojisi. Ben bu arada birçok kaynaktan faydalandım. Hepsini altta yazdım çünkü tek başıma bu kadar bilgiye erişmem ya da uygulamam mümkün değil. Renk psikolojisinde de erkeklerle kadınların bir test yapıyorlar. Hani en çok sevdiği renkleri soruyorlar. Bu burada mavi renk birinci sırada.
Yani neden? Önce benim en sevdiğim rengi sor.
Tamam. <laughs> Senin en sevdiğin renk ne?
Mavi.
<laughs> Tamam. Benim de mesela siyah aslında ama ben burada sıralamada üçüncü falanım, evet. İki tarafta mavi rengi çok seviyor. Bir de nefret ettiğimiz renkler var. İki tarafta aslında burada ortak gibi gözükebilir. Hani turuncu ve kahverengi tonları sevilmiyor. Tabii bunu mobil anlamında sormuyorlar. Genel anlamda bir soru. Mavi renk iki taraf için de kabul gören bir renk.
Bu ama zamanla değişen bir şeydir, değil mi? Mesela 50 yıldan 50 yıla değişen bir şeydir.
50 yıl önce renk yok muydu?
<chuckles> Hayır ama <chuckles> hani modada da oluyor ya, bir dönem 2 sene 3 sene kahve tonları çok moda oluyor. Herkes onu seçiyor. Bir dönem maviler falan.
Kadınlar da olabilir de erkeklerde moda sanmıyorum ya.
Doğru. Siz fix siyah.
Evet. Mesela burada da erkeklerin %1'i siyahı sevmiyormuş. Pardon, erkek demiş.
<chuckles>
Renk körlüğü kısmı. Burada mesela çok ilginç bilgiler var. Tasarımda kime hitap ettiğinizle alakalı. Mesela renk körleri soldaki normal insanlar, yani sağlıklı insanlar bu şekilde görüyor. Renk körleri de tasarımı bu bizim solda gördüğümüz kısımları bu şekilde görüyor. Mesela kırmızıyı bayağı kahverengi gibi görüyorlar. Hatta turuncu gibi. Bu en yaygın iki renk körü. Bu sondaki de mesela kırmızıyı görüyor ama onlar da yeşili göremiyor ya da moru göremiyor. Turkuaz şeklinde görüyor.
Turuncuları pembe görüyor.
Evet. Şimdi renk körleri için ayrı tasarım tabii ki yapılmaz ama genele hitap etmek istiyorsanız mesela burada mavi rengi tercih edebilirsiniz. Onun da mantığından biraz bahsedeceğim. Mavi renk üzerinde konuşacağız birazdan. Bu arada colororacle.org diye bir web sayfası var. Bu web sayfasına girip çok küçük bir uygulama var. Bu uygulamayı indiriyorsun. Senin için bir simülasyon yapıyor. Yani bir tasarım yaptın, renk körleri bunu nasıl görür dediğin anda senin için onların nasıl gördüğünü gösteriyor.
Aa, çok güzel.
Evet.
Bunu da kullanabilirsiniz. Ben bilgisayarıma yükledim. Biraz denedim. Çok güzel aslında. Şimdi mavi renkten bahsedeceğiz. Neden mavi renk? Ve en sık kullandığımız uygulamalar web sayfası, Twitter, Facebook, Microsoft, Safari. Ya bunlar hepsi mavi rengi kullanıyor. Erkek kadınların da en çok sevdiği renk. Bu da ortak karar verdiğimiz nadir konulardan birisi. O yüzden mavi rengi tercih ediyorlar demiyorum. Bunlar sebepleri kullanıcıların güvenini arttırıyor. Mavi rengi de kendine ait bir anlamı var ya. Kullanıcıların güvenini arttırıyor. Çok çabuk kabul görüyor. UI tasarımı yaparken başlangıçta ben olsam mavi rengi tercih ederdim. Hani İşe yeni başlayanlar çok fazla böyle keskin renk kullanılıyor. En çok yapılan hatalardan birisi. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. O yüzden şu an üstünde durmuyorum. UI tasarım UX gibi matematik söz konusu olmadığını zaten en başta söyledim. Yani burada bir matematik yok UX gibi. Hani bunu kullanırsam bu sonuç ortaya çıkar. Bunu kullanırsam bu psikolojisi var ama daha çok UI kısmı senin gözünü geliştirmenle alakalı bir şey. Mesela kırmızı, turuncu, yeşil gibi o başta bahsettiğim baskın renkleri kullanırsan bunu aslında kullanmak biraz ustalık işi. Çünkü yüksek kontrast olduğu için tasarımda bunu uygulaman zor oluyor. O yüzden daha böyle soluk, soft renkler kullanmaya başlayabilirsin. Mavi de zaten başlangıç için çok iyi bir renk. Mesela Facebook bunu araştırırken öğrendim. Facebook baskın rengi mavidir. Çünkü Mark Zuckerberg renk körüymüş.
Aa, bunu bilmiyordum.
Evet, demiş ki yani mavi benim için çok zengin bir renk çünkü her tonunu görebiliyorum.
<laughs>
Kendisini her ne kadar sevmesem de.
Bir de çok baskın renklerden bahsettin ya. Hakikaten öyle siteler var. Genellikle oyun siteleri oluyor. Orada da ama nereye odaklanacağını şaşırıyorsun. Maviye mi bakayım, yeşile mi bakayım? Çok karmaşa yaratıyor kullanıcı için.
Evet. Finalde de zaten şimdi ben bu kadar şey anlattım ama nasıl renk seçmeliyim diye soracak olursanız yine de bunun için basit ve sade olmanızı tavsiye ediyorum. Yani ustalaşana kadar, çünkü bu bir ustalaşma süreci. Ne kadar çok pratik yapıp ne kadar çok iş yaptığınla alakalı bir şey. Gri renkler kullanarak, griden kastım gerçekten ilk başta gri renk kullanabilirsiniz tasarımda. Çünkü baskın rengi kullandığın zaman bazen yaptığın tasarım doğru, yani UX anlamında doğru olabiliyor, boyutlar falan, ama rengi o kadar yanlış kullanıyorsun ki tasarımı komple değiştirmek istiyorsun. Çünkü orada yanıldığın şey aslında renk oluyor fark etmeden. Baskın ve karmaşık renk kullanmayacaksınız. Bir de tasarımda en fazla baskın olabilecek 3 renk kullanabilirsiniz. 3'ten daha fazla kullanılacak renk zaten bunu kullanmak ya ateşle oynamak gibi oluyor. O yüzden 3'ten daha fazla renk kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Hazır renk paletleri veya design system'la ilerleyin diye not aldım. Bizim anlattığımız bir renk paleti videosu var. Aslında çoğu insan orayı es geçiyor. Ben yeni işe girip yeni yapılan işlere bakıyorum. Hiç renk paleti kullanılmamış. Çok belli. Aslında o renk paletleri Şu anlama geliyor. Ya bu insanlar tasarımda bu renkleri kullanmışlar ve çok güzel sonuçlar elde etmişler. O başta nasıl renk paleti oluşturulur kısmını gösterdim ya. O insanlar bu şekilde oluşturmuş ve güzel bir sonuç elde etmiş. Bu sağ tarafta mesela 48.000 kişi bunu beğenmiş. Bu renk paletleriyle ilerleyebilirsin veya işe yeni başladıysan bir design system kullanabilirsin. Design system kullanmak ayıp bir şey değil. Yani design system bir şeyi alıp kopyalamak olmuyor. Hazır design system'ı bile uygulamak çok zor. Çünkü 80 tane buton yapıyorsun. 50-60 tane font yapıyorsun ya da ikon set seçiyorsun. Renk paleti oluşturuyorsun. Şimdi bunların hangisini ustalıkla yapabilirsin daha işe yeni başladıysan? Tabii ki hiçbirini. O yüzden hazır design system kullanırsın. İçindeki renkleri ufak ufak oynayabilirsin. Ya da sevdiğin işlerin renklerini alırsın. Bununla ilgili bir sorun var mı?
Yok, sadece şey soracağım. Sen şimdi geçmiş tasarımlarına baktığın zaman, şöyle bir düşündüğün zaman maksimum kaç renk kullanmışsındır? Genelde sen iki renk falan üzerinden gidiyorsun benim bildiğim kadarıyla.
Evet, ben üçüncü rengi çok nadir böyle vurgu amaçlı kullanıyorum.
Evet, üçe bile çıkmıyorsun. Ne kadar az o kadar iyi. Yani more is less. Yok, less is more. <laughs>
Evet. Bu arada 60-30 kuralı var tasarımda. Bu kuralın ana fikri ikincil rengin birincil rengi desteklemesi. Yani birincil renk bu, ikincil renk de bunu destekliyor ama birbirinden de bir o kadar farklı olması gerekiyor. Odak noktaları oluşturmak için de vurgu rengi kullanılıyor. %10'luk kısmı. Kullanıcının ara birim tasarımında ana mesajı ve işlevsel öğeyi belirtmek için. Hani vurgu rengi kullanılmasının sebebi burada senin kullanıcıya göstermek istediğin şey oluyor bu. Buton olabilir veya bir slogan olabilir. Burada örnek bir tasarım var mesela. Şimdi bunu nasıl oluşturacaksın ama? Bunun da bir matematiği var. Bunun matematiği için birinci adımda bir tane ana renk seçiyoruz öncelikle. Sonrasında bu seçtiğimiz ana renkte yanına bir tane daha böyle bir kutu oluşturuyorsunuz. İkinci rengi destekleyecek rengi oluşturmak için bu arada. Renk paletini seçerken bu sol tarafta hex yazar. Hani default olarak hex açıktır. Bunu HSB olarak değiştiriyorsunuz. Daha sonra ikinci kutu, bu kutuların hepsi bir şey ifade ediyor. Birincisi bu renkleri ifade ediyor. Şuradaki en alttaki renkleri ifade ediyor. İkincisi saturation, rengin doygunluğu. Yani bunu ne kadar azaltırsan renk o kadar soluk olur. Ne kadar arttırırsan o kadar canlı olur. Üçüncüsü de renk ne kadar parlak ya da koyu. Hani siyah, bu da dikey anlamda yukarı aşağı yapıyor. Bunların anlamı bu. Bu işin matematiği. Rengi kopyaladın. Birebir bütün değerleri burada yazıyor. İkinci değere 5 ile 10 arasında bir değer giriyorsun. Bu tamamen artık bakarak yapabileceğim bir işlem. Üçüncü brightness kısmına 95 ile 100 arasında bir değer giriyorsun. Ben bu şekilde girdim. Bu ikinci renk bu şekilde oluşturdum. Destekleyici rengi. Vurgu rengini oluşturmak için de yine aynı yerde bir tane daha yuvarlak oluşturdum. Bu sefer ilkinde 229 eksi 40 yapıyorsun. Artık senin değerin neyse. Üçüncü değeri de artı 5 ekliyorsun. Yani 90'mış 95 olmuş. Bu sefer de vurgu rengini elde ettim.
5 mesela 6, 7, 10 olabilir mi? İlla 5 mi olması gerek?
O işin matematiği. Ben orada ne yazdıysam o. Sorgu istemiyorum.
<laughs>
Şimdi 3 tane rengim oluştu. Ana rengim bu sizin seçtiğiniz renk.
Diğer renkler de bu daha demin gösterdiğim şekilde uygulanan renkler, oluşturulan renkler. Bu 60-30-10 kuralını burada uygulayacağız. Tasarım da bu. Şimdi bu tasarıma uyguladığımız zaman birinci renk paletiyle şu şekilde oluşturdum. 60 zaten en çok kullanılan renk. Destekleyici renk şurada kullanıldı şu kartlarda. Vurgu rengi de şu buton. İkinci renk paletinde de aslında ana renkle destekleyici rengin yerini değiştirdim. Bu şekilde kullandım böyle. Bu mantıkla da renk paleti hani 60-30 kuralını oluşturabilirsiniz.
Hangisi daha güzel sence?
Ben daha böyle soft renkler sevdiğim için sağdaki.
Bence de. 2. Çok daha modern geliyor benim gözüme niyeyse.
Herkesin amacı farklı. Kimisi de daha yazıları böyle belirgin, baskın renkleri sevebilir. Şimdi renk paletiyle ilgili hala kafanızda soru işaretleri varsa ilham alabilirsiniz. Mesela tasarımda beğendiğiniz kişilerin kullandığı renk paletlerini kullanabilirsiniz. Mesela renkler çalınmaz çünkü renk bir patent kısmı değil. Mesela o adam renk paletini kullanmış, çok beğenmişsin, çok güzel uygulamış Dribbble'da. Birebir aynısını kopyalayabilirsin. Sonuçta tasarımı çalmıyorsun. Renkleri alabilirsin. Bu renklerin de zaten hani kullanabileceğin renk skalası belli. Şimdi RGB'de 16 milyon renk farklı renk uygulayabilirsin ama belli trendler var, belli renkler var. O yüzden beğendiğiniz tasarımdaki renkleri almaktan çekinmeyin.
Yani zaten hani çekinecek bir şey yok. Çünkü buradaki maviyle adamın tasarımında kullandığı maviyle senin kendi tasarımında kullandığın mavinin ruhu farklı olacak. Kodu aynı olsa bile çok başka görünecek göze. O yüzden çekinecek bir şey yok bence.
Doğru. Daha orijinal bir renk paleti oluşturmak istiyorsanız biz yine o renk paletleri videomuzda böyle bir site tanıtmıştım. Hatta böyle bir plugin var. Yani doğadaki renkleri kullanabilirsiniz. Çünkü doğa kusursuzdur. Çünkü doğadaki renkler birbirleriyle uyum sağlar ki insan gözü de artık o renklere alışmıştır. Hani bize daha güzel estetik gözükür. Bu renkleri de kullanabilirsiniz. Veya izlediğiniz bir film, gördüğünüz bir dekorasyon da size ilham verebilir. Hani filmlerde, fotoğraflarda ve dekorasyonlarda bu renk paleti çok kullanılır. Orada aslında işin uzmanları çalışır. Mesela sağ tarafta da böyle bir örnek koydum. Burada da mesela mimarlar falan bu işin ustası olmuşlar artık. Renk kullanma anlamında. Ki onlar da 60-30-10 kuralına uyarlar. Çoğu dekorasyona bu gözle bakın, mimari çalışmalara. 60-30-10 kuralının uygulandığını göreceksiniz.
Bunu şeyde uyguluyor. Ya Sev Ya Sat'taki iç mimar. <laughs>
Evet, doğru, TLC'de.
Evet. Onlara da buradan selam söyleyeyim.
Tabii bu kadar tavsiye ettim. Renk paleti nasıl oluşturursunuz dedim ama renk paleti oluşturmak biraz tecrübeyle alakalı bir şey. O yüzden tasarıma başlarken bence kesinlikle tek renkle başlayın. Çünkü tek renk uygulamak çok kolay. Mesela aşağıdaki tasarımlar ne kadar soft, sade, okunabilir bir tasarım. Çünkü ikiden fazla renk paletini kontrol etmek çok zor. Yüksek kontrast olduğu için tek renk üzerinden gidebilirsiniz ki tek renk de bir trend aslında. Tek renkle de çok şık işler yapabilirsiniz.
Ama bu tek renkten kastım hani burada mor da olabilir, sarı da olabilir. Ben olsam sizin yerinize daha güvenli sularda yüzerdim. Mavi ve gri üzerinden giderdim. Yapacağınız işle ilgili örnekleri inceleyebilirsiniz. Bunu yine beğendiğiniz tasarımcıların renklerini gidin alın demiştim. Ben mesela sol taraftaki yaptığım tasarımda 3 tane, daha doğrusu aynı rengin tonlarını kullandım. Tek renk var. Havacılık üzerine hizmet veren bir firma. O yüzden tek renk üzerinden gittim. Burada amacım bir şeyi vurgulamak değil, çünkü bu bir tanıtım sitesi. Hani satın al, devam et gibi butonlar yoktu. O yüzden tek renk üzerinden gittim. Mesela bariyer.net'i yaparken de iki renk seçtik. Hatta birbirine yakın komşu iki rengi seçtik. Bu siteyi de mesela tamamen bu renkler üzerinden gittim. Bu zeminde kullandığım renkler bunların aslında parlaklığı arttırılmış hali. Hepsi birbirinin tonu. Üçüncü bir renk hiç yok burada. Kullansaydım kullanır mıydım ama gerek yoktu. Bir sorun var mı?
Yok. Tek renk deyince aklıma direkt Trendyol geldi tabii, şaşmamak lazım. Sırf turuncu kullanıyor onlar da hatırladığım kadarıyla.
Hepsiburada.com'da. Şimdi bundan sonraki anlatacaklarım artık rengi nasıl seçeceğinizi anladığınızı varsayıyorum. Rengi nasıl kullanacağınızla ilgili örnekler göstereceğim. Şimdi rengi seçmiş olsanız bile uygulaması çok önemli. Burada kontrasta dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela sol tarafta yazı çok net okunuyor gibi gözükebilir ama vurgulamak istiyorsanız renkleri ters çevirmeyi deneyin. Yani renklerle sürekli oynayın. Mesela sağ tarafa baktığım zaman yazı çok net okunuyor, buton da çok net belli. O yüzden renk kontrastını doğru kullanmaya çalışın. Bu şekilde sert kontrastı da sitenin geneline yayarken dikkat edin, çok boğucu işler de olabilir. Bir önceki videomuzda, butonlar videomuzda ben kontrast diye iki tane plugin tanıttım. Bir tanesi kontrast, bir tanesi Stark diye. Burada da mesela sol taraftaki yazı okunabilir ama karşı tarafın ekranındaki ışık düşükse ya da çok aydınlık bir yerde bu tasarıma bakıyorsa bu yazılar onda okunmayacaktır. Herkese hitap ettiğiniz için bunlar çok önemli. Sağ tarafta mesela bu pluginleri kullanarak bu şekilde bir tasarım oluşturdum ve hepsinden geçer not aldı. Bu pluginleri kullanabilirsiniz ki kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi genele hitap ediyorsak renk körlerini de düşünmemiz lazım. Bu yan tarafında kullanılan ikonlar böyle büyük büyük burada belli olsun diye ekledim. Bu şekilde böyle kocaman yapmanıza gerek yok ama buraya ikon koyulmasının sebebi aslında güzel şık gözüktüğü için değil, renk körleri de düşünülerek yapılan bir şey. Bu tasarımı renk körleri bu şekilde görüyor. Mesela burada yeşille kırmızı arasında sadece ton farkı var onlar için. Bu renk körlerinin gördüğü şekliyle oluşturulmuş bir tasarım. O yüzden ikon koyuyoruz ki burada submit butonuna bastığında neyin hatalı olduğunu görmesi için. En çok yapılan hataları ben göstermeye çalışıyorum. Benim gördüğüm kadarıyla en çok yapılan hatalardan bir tanesi de gölge kullanımı. Gölge kullanımında herkes bir siyahı kullanıyor önce. Siyah tamam gölgeyi çağrıştırabilir ama tasarımlarda kötü duruyor. Burada zemin rengi de çok kirli bir görünüm elde edilmiş. Aynı şekilde bunlar da öyle. Doğru gölge kullanma mantığı şu şekilde. Mesela kullandığınız buton beyaz, Zemin rengi de buysa ben buradaki gölgeyi oluştururken zemin renginin bir iki ton koyusunu seçiyorum. Bu tamamen sizin gözünüzle alakalı ama kural zemin renginin tonunu seçmek. Zemin rengi burada gri ve butonum renkliyse de bu sefer butondaki rengi kullanarak birkaç ton açığını kullanarak gölgeyi oluşturuyorum. Mesela buradaki değerler, bu drop shadow değerleri birebir aynı. Sadece burada zemin renginin birkaç ton açığı kullanıldı. Burada da siyahın tonları kullanıldı. Baktığın zaman zaten sağ taraftaki çok daha şık olduğu gözüküyor. Bu neon ışık gibi duruyor bunlar. Daha güzel ve estetik duruyor.
Bir de sol taraftakinde zaten mavi var, mor var, turkuaz var. Bir de siyah gölge atıp siyah rengini, ana renk o da neredeyse. Onu kullanıyorsun. Orada bir şey oluyor. Fazladan fazladan renk. Ama sağda birbirine uygun yakın renkler. Çok görünmüyor.
Son olarak kullandığınız renkleri test edin. Bunu yapmanın iki yöntemi var. Profesyonel kişiler bunu yapıyor. Birincisi, tasarımı yaptın, bitirdin. Şimdi tasarıma o kadar çok uzun süre bakıyorsun ki o rengin doğru olup olmadığını göremiyorsun. Buna renk körlüğü deniyor aslında tasarımda. Sen oradaki hatayı göremez oluyorsun. Biz bir tasarımda, ben özellikle kendi özelimde konuşayım. Bir tasarımda 2-3 gün böyle çok pür dikkat baktığım zaman o tasarımı ben 3. gün kapatıyorum. Ya da 2. gün. Unutuyorum, başka işlerle uğraşıyorum, oyun oynuyorum, bambaşka şeyler yapıyorum. Hiç o tasarımla ilgilenmiyorum. Daha sonra tekrar açtığımda yaptığım hataları görebiliyorum. Siz de bunu deneyebilirsiniz veya daha önce hiç tasarımı görmemiş kişilerle paylaşabilirsiniz. Zaten bunun için bir design ghost var ama arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Çünkü onlar o tasarımı ilk defa gördüğü zaman sana şu soruyu sorabilir. Burada buton nerede? Yazılar okunmuyor. Onların o anlamda geri bildirimleri çok önemli. Yani sana gelip şey demez tabii. Ya bu butonu yeşil değil de kırmızı yap. Ya ona sen karışma kardeşim. Sen hani görebiliyor musun, göremiyor musun? Ya da yazılar net okunuyor mu? Hani hedefim benim yazıların okunması ve butona yönlendirmekse doğru hedefe hizmet ediyor muyum? Bu var.
Yani şimdi tabii herkesin hayatında bir soru bankası olmadığı için insanlar zorlanıyor olabilir tabii bunları arkadaşlarına vesaire sorarken.
Evet.
<chuckles>
O zaman videomuz bu kadar. Başka soru yoksa bitiriyorum.
Yok, benim gayet detaylı matematiğini verdik işin, artık gerisi. Tabii biraz tecrübe, biraz deneyim, biraz göz ortaya karışık.
Evet. Ya bizim burada aslında kendi yaptığımız bir yanlış var belki. İnsanlar izleyip ya soru bankası bile anladıysa ben anlamamış gibi nasıl soru sorabilirim? <laughs> Kendini yediremiyor olabilir ama bizim burada bahsetmediğimiz ya da senin sormayı unuttuğun bir şey olabilir. Benim üzerimde durmadığım bir şey olabilir. O yüzden sizin de kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Seve seve cevaplarım.
Tabii canım, ben şimdi ilk kez gördüğüm için ben de herkes gibi belki ikinciye, üçüncüye izlesem benim de anlamadığım yerler olur. Ben de yorum yaparmışım aşağıya.
<laughs> Anlamadım bunu diyormuş.
<chuckles>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.